Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Epic'in oyununa bakmıştık. Bu haftaki, geçen haftaki oyununa bakacağız. Geçen hafta da Trek to Yomi verdi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir de Kaigini Magini öyle bir şey verdi yani. Bilmiyorum. Emin değilim. Bakalım Trek to Yomi ile bakalım. Bugün ikinci oyunumuz Trek to Yomi olsun. Bu da böyle kılıç mılıç işleri sanki. Sanki öyleymiş gibi hissediyorum. Kılıçta varız. Çing. Kılıç işinde varız ya. Vallahi. Benim vantilatörüm nerede? Bulamadım. Leonard Manchihariani. Çok oyun var bugün. O yüzden oyunlar sadece bir bakış atıp geçeceğiz ona göre. Kızmayın bana. Sevdiğiniz olursa yazın, ona şey yaparız. Verdik ya izin hepsine. Kaç kere izin vereceğiz? İnanılmaz donuyor. Ne oluyor? Ha, ben bunu oynadım diye hatırlıyorum ya. Niye öyle hatırlıyorum bilmiyorum. Bir çıtır kısalım. Çok değil, bir çıtır. Bir dakika, bir şeye bakayım. Tamam. Kabuki, Ronin, Bushido, Kabuki, Miss Kabuki. Yok mu bir Kabuki'miz? Öf, ne gibi. İnce ince. Japon döneri değil mi Kabuki? Öyle bir şey değil mi ya? Turşu domates. Öf. Kabuki. Lan bu Yunan'dan çalmışlar. Yunanca kabuk kabuki demek değil. <laughs> Caciki ile aynı. Çıtırdan bir hikayesi var bakalım.
真の調和を保つ者は幾年もの先を見抜くことができるというが、すべての調和を乱し者は一寸先をも見抜くことができぬ。
Dinlerim.
一歩一歩進むのだ。
Smart Small Boy.
気を抜くでない。一寸先を感じ取り、己が選ぶべき道を知れ。
息を満たし、放つのだ。己が心を開け。
Nefes alıp vermiş. Hafızasını boşaltmış.
邪念を鎮めるのだ、ひろき。侍ならば心得よ。
幾度も同じことを繰り返しております。先生、何故にこうもせねばなりませぬか。
侍とはいつまでも型を極めようとするもの。
Yakın zamanda neydi lan?
さあ、邪念を 鎮 めよ。
Güzel bir dizi izledim bu Japonlu Maponlu.
息を満たし、止めよ。
Unuttum adını.
向かい合いし者の意図を汲み取るのだ。気を散らせば死を見るぞ。今一度、初めからだ。
はい、先生。
手ほどきするは学ぶこと。故に今日は我が先を行こう。間合いを開けよ。
Bir dakika. Şu an neye bakıyorum biliyor musun? Mariko Sama'ya bakıyorum. Unuttum. Dizinin adını unuttum. İzlediğim dizinin adını unuttum. İleri geri, ileri geri, Basic Movie. Evet. Tamam.
しかと見よ。
Bu zor olmamalı. Ne yapıyorsun lan? Eee. Tamam dostum. En çok sensin.
己が身につけし技を見せてみよ。ひろき。
Şimdi ileri ileri dostum ya. Bir izin verirseniz. Şimdi bir dakika. Yukarı böyle böyle. Aşağı böyle böyle. Eee. Güzel. Rotation.
目を離すでない。
Eee.
一時たりとも相手に背を向けてはならぬ。
Düşmanına sırtını dönme. Şo.
刀を振ることしか知らぬ者の先は見えておる。守りを固めるのだ。防げ、ひろき。防ぐのだ。
Hadi dostum.
防げ、ひろき。相手の気力がそがれるのを待つは愚か者のすることぞ。風のように動け。
Ya.
さすれば刀にとらわれることはあるまい。
Dedem. Dedem sal beni. Dedem. Bir dakika. Hop.
Edem. Ben şu peri işinde iyi değilim ya. Hiçbir zaman da iyi olamam. Bak. Tap diyor.
今日はここまでだ。明日。
Yemin ediyorum oyun şey yaptı bana. Bundan olmaz dedi. Görüntüler böyle. Ben hatırlıyorum bu oyunu. Tamam şimdi.
町場の方へ向かったのでは？
Aiko da bizim kız kardeş.
こちらへ。
先生はいかなる時も稽古を断つことはありませんでした。何か気を悪くされたのでしょうか。
何をおっしゃいます、ひろき殿。あなた様は父の自慢の弟子でございます。
Büyük intikam için gidiyoruz.
何年言ったらわかるんだい。俺は売り物じゃねえ。米引き立てだよ。
ひろき殿、愛子様へ一つ手土産でもいかがかな。
サバ、アサリ、スズキ。
Hasaki, Suzuki.
この老いぼれの荷車を動かすのをお手伝いいただけませぬか。三十郎様がかけてきたのに仰天してしまい、溝にはまってしまいまして。
Şunu çekeceğiz herhalde ama nasıl çekeceğiz? Hı hı. Buradan değil miydi lan? Gel kız. Suzuki, Hasaki.
毎日おめえの荷が道を塞いでんだよ。
えかねることを耐えてこそ誠の忍耐じゃ。
Evet. Orası blok, burası kapalı. Nereden gideceğiz? Şuradan mı gideceğiz? Zıplama da yok ki.
この老いぼれの荷車を動かすのをお手伝いいただけませぬか。三十郎様がかけてきたのに仰天してしまい、溝にはまってしまいまして。
Ya tamam.
承知いたしました。
Ha.
先生はどこへ向かわれたかご存知でしょうか。
Tamam, o bize şimdi söyleyecek. Tut. Hı. Hatırlıyorum çünkü böyle bir şeyi.
かたじけのうございます。
Ya bir dövüş olacak şurada da bir dövüşe.
何を気にかけているんだい？こんなとこじゃ
間違いねえ。
早道がございます。通ればことになるやもしれませんが。
されどお咎めになる先生もここにはおりません。
それほど厳しい父ではありません。きっと父上も
ここで何をしておる、盗っ人どもが。
ひろき殿。
取れたての梅、今が売れ時じゃ。
Bir yerde bir askerler saldıracak bize ama. Yanlış hatırlamıyorsam. Her yerdesiniz.
また振られちまったよ、兄貴。
今度は何だってんだ。
俺はあいつに言ったんだ。おめえさん
どけ、足の番じゃ。
勝負事は相手よりも市販時。
ひろき殿、今のは何者かの叫び声でしょうか。
Korkuyorum diyor.
先生がいらっしゃるところに違いありません。
お急ぎを。
賊だ、逃げろ
逃げろ。
何者かの襲撃です、ひろき殿。それがゆえに父上はあれほど急いで。
拙者から離れませぬよ。先生を見つければ。
助けてやってくれ、誰か。
オラだ、槍さえ持てれば。
ひろき殿。
これで最後じゃ。
Çok hızlı dövdü.
見送りにせえ。
Lan buranın genç umudu benim lan. Tamam, çok beni dardı. E, Trek to Yomi bu şekildeydi. E, şöyle söyleyeyim. Bu şekilde kese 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 e, sizleri bekliyor. Geçen haftanın oyunuydu. İndirdiyseniz oyun sizindir. Teşekkür ederim. Biz şöyle ilk bakış attık. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.